Düşünün, posta kutunuzda resmi bir zarf beliriyor, içini bir açıyorsunuz. Vergi dairesinin yapay zekası Kurgan'dan gelen bir bilgi isteme yazısı. Evet, bu durum ilk bakışta gözünüzü korkutabilir ama aslında doğru adımlarla tamamen yönetilebilir bir süreç. İşte bu analizde bu mektup geldiğinde ne yapmanız gerektiğini ve hatta daha da önemlisi bu durumla hiç karşılaşmamak için nelere dikkat etmeniz gerektiğini adım adım anlatacağız. Hadi başlayalım.
Peki kim bu KURGAN? Açılımı Kuruluş Gözetimli Analiz Sistemi ama gelin biz ona daha akılda kalıcı bir isim verelim. Dijital Vergi Gözcüsü. Bu sistem şirketinizin attığı her dijital adımı, kestiğiniz her e-faturayı, bankadan yaptığınız her transferi, yani tüm finansal ayak izinizi 24 saat 7 gün izleyen bir gözcü. Ve eğer birbiriyle uyuşmayan şüpheli bir işlem yakalarsa, işte o zaman size bir risk puanı veriyor.
Peki, bu dijital gözcü bir anormallik tespit edip kapınızı çaldığında, yani size o resmi yazıyı yolladığında ne olacak? İşte o andan itibaren vereceğiniz cevap şirketinizin geleceği için hayati bir önem taşıyor.
İlk olarak gelin şu dijital vergi gözcüsünü biraz daha yakından tanıyalım. KURGAN tam olarak neyin peşinde ve radarı nasıl çalışıyor? Hadi mercek altına alalım.
Kurgan'ın görevi aslında çok net. Sizin bütün dijital verilerinizi, yani e-faturalarınızı, banka kayıtlarınızı, defterlerinizi sürekli birbiriyle karşılaştırıyor, ticari hayatınızı an beyan takip ediyor ve bir uyumsuzluk gördüğünde size bir risk puanı veriyor. Evet. Ama asıl hedefi, peşinde olduğu en büyük av, vergi sisteminin baş düşmanı, sahte veya muhteviyatı itibarıyla yanıltıcı belgeler. Yani kısaca SMİYB'ler.
Ve sonra beklenen veya beklenmeyen o gün geliyor. Kurgan'ın radarına bir şekilde takılıyorsunuz ve posta kutunuzda o resmi bilgi isteme yazısını buluyorsunuz. İşte tam bu anda süreç sizin için resmen başlıyor. İşte bu an kronometrenin başladığı an. Unutmayın, bu yazıyı elinize aldığınız andan itibaren cevap vermek için topu topu 15 gününüz var. Sadece 15 gün. Süreç artık işlemeye başladı.
Peki, bu kritik 15 günde ne yapmalısınız? Panik yok, planımız belli. Birincisi, yazıyı bir dedektif gibi satır satır okuyun. Hangi fatura, hangi tarih, hangi tedarikçiden bahsediyor? Detaylar her şeydir. İkincisi, telefonunuza sarılıp hemen mali müşavirinizi arayın. Sakın bu yolda tek başınıza yürümeye kalkmayın. Profesyonel bir strateji şart. Üçüncüsü, şirket içinde acil bir denetim başlatın. O işlemle ilgili ne var ne yok toplayın. Fatura, dekont, sözleşme, e-postalar, irsaliyeler, ne bulursanız. Ve son olarak dördüncüsü, o faturayı size kesen tedarikçiyi bir kontrol edin. Firma hala faal mi? Riskli mükellef listelerinde adı geçiyor mu? İşte bu dört adım sizin savunmanızın temelini atacak.
Yaptığınız bu hızlı iç denetim sizi çok ama çok önemli bir yol ayrımına getirecek. Önünüzde iki temel strateji var ve vereceğiniz karar, inanın, her şeyi değiştirebilir.
Bu yol ayrımında önünüzde iki seçenek beliriyor. Birinci senaryo, düzeltme ve pişmanlık yolu. Eğer yaptığınız araştırmada evet, burada bir hata yapmışız, bir eksiklik var sonucuna varırsanız seçeceğiniz yol bu. İkinci senaryo ise ispat ve savunma yolu. Eğer işleminizin sonuna kadar arkasındaysanız, her şeyin %100 yasal ve gerçek olduğuna inanıyorsanız ve elinizde bunu kanıtlayacak belgeler varsa o zaman mücadele yolunu seçeceksiniz. Diyelim ki A yolunu seçtiniz, yani hatayı kabul ediyorsunuz. O zaman yapacaklarınız belli. Hemen ilgili vergi beyannamelerinizi, KDV olur, kurumlar vergisi olur, düzeltiyorsunuz. Eksik ödediğiniz vergiyi pişmanlık zammıyla birlikte o 15 günlük süre içinde ödüyorsunuz ve son olarak vergi dairesine durumu anlatan bir dilekçe veriyorsunuz. Peki, bu dürüstlüğün ödülü ne mi? Çok büyük. Sizi gerçekten ağır vergi cezalarından ve daha da önemlisi hapis cezası gibi çok ciddi bir riskten büyük ölçüde koruyor. Ama eğer bizim alnımız ak, bu işlem sonuna kadar gerçek diyorsanız, yani senaryo B'deyseniz, o zaman sizin göreviniz kaya gibi sağlam bir ispat dosyası hazırlamak. Eğer bir mal aldıysanız fatura, irsaliye, kantar fişi, depo giriş kayıtları, hatta güvenlik kamerası görüntüleri ne varsa dosyaya koyun. Yok eğer bir hizmet aldıysanız, sözleşmeler, banka dekontuları, o işle ilgili tüm e-posta yazışmaları, proje raporları, işin bittiğini gösteren fotoğraflar, kısacası bu işlemin hayali değil, gerçek olduğunu kanıtlayan her türlü belge sizin en güçlü silahınız olacak.
Peki ya bu mektubu hafife alırsanız ya da yanlış stratejiyi seçerseniz ne olur? İşte şimdi işin ciddileştiği, maliyetlerin ve cezaların konuştuğu bölüme geliyoruz.
İşin finansal boyutunu şöyle bir netleştirelim. Normal, basit bir vergi hatasında ödemediğiniz verginin bir katı kadar ceza yersiniz. Ama eğer o faturanın sahte veya yanıltıcı olduğuna karar verilirse, yani işin içinde bir SMYB varsa, o ceza bir anda tam 3 katına fırlıyor. Bu çoğu şirket için altından kalkması gerçekten çok zor bir finansal darbe demek.
Ama işin tek boyutu para değil, asla değil. Eğer sahte fatura kullanımının bilerek ve isteyerek yapıldığına karar verilirse bu durum artık bir vergi hatası olmaktan çıkıyor ve vergi kaçakçılığı suçuna dönüşüyor. Ve bu suçun kanunlarımızdaki karşılığı 3 yıldan 8 yıla kadar hapis cezası.
İşte bu yüzden en kritik nokta tam olarak şu. Eğer bir hata varsa bunu dürüstçe kabul edip pişmanlık yolunu yani senaryo A'yı seçmek sizi hem o devasa para cezalarından hem de hapis cezası gibi gerçekten çok ağır sonuçlardan koruyabilecek en önemli kalkanınızdır.
Şimdiye kadar hep bir sorun yaşandıktan sonra ne yapacağımızı yani savunmayı konuştuk. Peki ya en baştan bu duruma hiç düşmemek mümkün mü? Kesinlikle mümkün. Şimdi Kurgan'ın radarına hiç girmemenin sanatını konuşalım.
Unutmayın, Kurgan'a karşı en iyi savunma hiç radarına girmemektir. Bunun için kendinize dört katmanlı bir kalkan inşa etmeniz lazım. Kural 1. İş yapacağınız tedarikçileri sanki şirketinize ortak alıyormuş gibi en ince detayına kadar araştırın. Kural 2. Ödemelerinizi her zaman ama her zaman banka kanalıyla yapın. Elden ödeme kırmızı bayrakların en büyüğüdür. Kural 3. Mükemmel bir arşiv sisteminiz olsun. Her belgenin hem dijital hem de fiziki kopyasını düzenli bir şekilde saklayın. Ve kural 4. E-belgelerinizi anlık olarak takip edin. Bu dört basit kural şirketinizin etrafına sağlam bir koruma duvarı örecektir. Ve geldik bu analizin belki de en can alıcı mesajına. Bu alanın en yetkin isimlerinden biri olan Profesör Doktor Yaşar AYYILDIZ'ın tespiti aslında her şeyi özetliyor. KURGAN, iş yapış biçiminizin tamamen merkezinde olmalı. Yani artık bu sistemi arada bir sizi denetleyen bir mekanizma olarak değil, iş modelinizin, günlük operasyonlarınızın ayrılmaz bir parçası olarak görmek zorundasınız. Tabii şunu da unutmamak lazım. Bu anlatılanlar genel bilgilendirme amaçlıdır ve profesyonel bir hukuki ya da mali danışmanlık yerine geçemez. Vergi dairesinden herhangi bir yazı aldığınızda yapmanız gereken ilk şey mutlaka kendi mali müşavirinizle ve eğer gerekirse bir vergi avukatıyla durumu değerlendirmektir. Unutmayın, doğru adımlarla bu süreç en hasarsız şekilde yönetilebilir.